Merhaba arkadaşlar, Online Kafa Topu'na yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Bugün size özel çark. Çevir bakalım ne gelecek. Abi. Yes be, adamsınız siz. Tamam. Ramazan gününe özel bir şey daha var. Arkadaşlar yine para geldi ha. Ben bugün karakterimi değiştiririm. Ve bugün Ramazan günü arkadaşlar. En büyük gün promosyon koduna. Ramazan yazın siz. E, beş bin altın kazanacaksınız. Bence çok iyi bir şart. Arkadaşlar bize göre. Artık marketten de değiştiririm. Spiderman karakter, Dabbe karakterini alırım ben. Bence Batman de güzel. Ama ben bunu sattığıma kaç para yapıyor? Ona bir bakalım biz. iki bin. Neyse biz bakarız arkadaşlar. Dur ya, beş bin. Dabbe karakterini almak için ben paramı biriktiririm. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayınız. Ve hoşça kalın. Bay bay.